Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ezgi podyumda.
We on the way. We came to play. We on the way. Showtime. Let the games begin. You can't stop us. I came to win. You can't stop us. It's only us in the end. You can't stop us. We the best in the world, and that's a promise. Let the games begin. You can't stop us. I came to win. You can't stop us. It's only us in the end. You can't stop us. We the best in the world, and that's a promise. Huh? Yeah. What? Huh? They can't beat us now.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun Ezgi'ciğim?
Öykü Hanımcığım, ben bugün oyuncuyum.
Allah Allah.
Evet.
Oh, Ezgi de başladı.
<laughs> Hayaller.
Aa, hadi bakalım. Güzel.
Dijital platformda ilk kez yayınlanacak filmim için galaya gidiyorum.
Güzel, gel bakalım.
Öykü Hanım benim konseptim bu.
Çaldı mı?
Hay çalmamıştır da ne alaka?
Ay, kalp kalbe karşı.
Tesadüf aşkım.
Bir. Direkt.
Tesadüf.
Üzüldüm.
Evet, başla o zaman, hadi bakalım.
Tamam ben.
Ama ben Su'nunkini duydum aynı.
Aynı projedeymişsiniz meğerse. Haberiniz yokmuş.
Aa,
Ben de duydum.
<laughs>
sen yan rol müsün?
Ama
Neyse. Çünkü ben başrolüm de o yüzden.
Aa.
<laughs>
ben lansmana gidiyorum. Sen galaya gidiyorsun.
Hayır ben, evet doğru ama sen,
Evet.
Sen niye gidiyorsun?
ben.
Ben lansmana gidiyorum.
Ama sen az önce gala demiştin.
Gala mı dedim?
Gala dedin.
Evet.
Gala dedin tabii ya hani.
Yanlış söyledim. Yok. Gala, gala değil.
Lansman olmaz ki film.
Nasıl bir lansman?
Dizinin lansmanı nasıl oluyor ben anlamadım.
Dizi lansman olmaz ki.
Premiere falan olur da.
Hani böyle tanıtım oluyor ya özel.
Aa, hayır olmaz.
Premier.
Tamam işte gala deniyor ona.
Tamam.
Gala deniyor ona.
Yani.
Valla.
Evet.
İlk gösterimi.
Hemen ben söyleyeyim. Kıyafetin çok güzel ama ben çok proporsiyona uygun görmedim. Ama çok güzel. O yüzden sadece bir puan kırmak istiyorum senden.
Neye uygun görmedin?
Neden kırdın?
Çünkü yani ona uygun bir kıyafet olmadığını düşünüyorum.
Ha.
Su, sen 2 gündür benim proporsiyonuma çok takılıyorsun.
Hayır hayatım o değil. Elbisenin. Yoksa senin fiziğine bayılıyorum biliyorsun.
Anlamadım.
Hatta sürekli salça alıyorum ona.
Evet, neden? <laughs> Neden 2
Neden?
Sürekli salça alıyorum.
gündür takılıyorsun?
O da soruyor neden?
İçimdeki mahsunu atamıyorum çünkü.
Neden?
Ay, kıyafetin çok güzel hayatım ama kıyafeti seçtiğimiz kadar da bize uygun olması lazım ya.
Neden? Açıkla bakalım. Hı. Evet.
Mesela bu şuradan biraz çıkıntılı olmuş. Kıyafetin tam yani boyutu şöyle gelmesi gerekiyor, akması gerekiyor. Akmamış o.
Evet.
Ondan dolayı sadece bir puan kıracağım. Neyse ya kırmayayım o zaman. Bak böyle oluyor işte ya. Böyle oluyor.
Ya niye ama neden?
Yani.
Ama niye?
Ama yani. Ama kırılıcı
O uygun görmedim kıyafeti.
Benden
arkadaş bir şey sor.
Hayır.
kırmıştınız ama Su.
Ne?
Ceren?
Benden kırmıştınız. Ben o konuda
Muzdarip.
müzdaripim.
Ve
Hangisi? Hangi kıyafet?
Ama bir sorun varsa yapalım.
Turuncu.
simitlerim falan diye burada bir arkadaş beni oraya geldi yanıma.
Turuncu.
O hala çok evet.
Turuncu mu?
Korseli vardı ya,
Etin pişiriyor
Ha,
korse altında etek.
demişti.
Korseli.
Gitti
Evet, çok itici
o da yaptı.
o, evet biri
bir konuşma yapmıştı
Evet.
gelmişti. Evet evet
arkadaş. Benden
Ceren.
hatırladım.
kırdınız.
Ceren.
Evet.
<laughs>
Lütfen.
Bu puanlar neden kırılmıyor?
Evet evet.
Ay şimdi bana kimse ellemesin.
Evet ben
Neden öyle oluyor? Neden şöyle oluyor? Lütfen rica ediyorum yani.
tamam.
Hayır, bana yaptınız yani.
Neyse onu verin.
Bir.
Tamam.
Neyse o puanı verin.
Ama üzülecek sanki bilerek kırmışım gibi düşünecek diye.
Ben yap.
Ama jürimiz
Hayır canım. Ya bakın siz kendinize göre değerlendiriyorsunuz.
Hayır şimdi mesela kombin...
Bu doğrudur, değildir. Bunu bilemeyiz. Bunu tartışmıyoruz şu anda.
evet.
Kendi doğrularınız, kendi stil anlayışınızla ilgili veriyorsunuz puanınızı.
Sadece evet. Sadece benim gördüğüm bu elbisenin boyu, yani gördüğüm kadar şöyle olup şöyle inmesi gerekiyor aşağı ama o böyle oldu, böyle olmuş, sonra devam ediyor. <laughs> Elbise hayır ben de ondan dolayı.
Bakalım kesecek misin o puanı? Peki.
Hadi bakalım.
Ama sen çok güzelsin.
Sen de hemen razı olma.
Hadi bakalım yazıyorum bunları.
Bak
<laughs>
Bunları yazıyorum.
gördün mü Öykü Hanım? Böyle oluyor.
Bunları yazıyorum.
Tabii.
2'dir. 2 oldu. 2.
Benden kırdınız lütfen.
İzleyip gelince böyle oluyor. Evet Ayşegül.
Ezgi'cim elbisen çok güzel.
Böyle oluyor işte.
Saçlarına çok yakıştırmışsın.
Bana ne ya, versin görsün.
Burada sana suyun anlatmak istediği kumaş çok ince olduğu için hani içinde bazı bölgelerde korse olması gerek ki hani o tam düz vücut hatları oluşsun diye.
Evet.
Ben valla iki tane.
O olsaydı çok daha şık, böyle tam kalıp gibi durabilirdin. Yok.
İçimde korse var bu arada.
Evet biliyorum ama işte görüntü olarak hani tam bir kum saatini yakalayamamışsın. Ben ondan daha ziyade aslında şeye takıldım.
Yani aslında Öykü Hanım şuna da çok katılmıyorum. Herkes sıfır beden olmak zorunda değil.
Aa yok yok hayır.
Hayır
Herkes
Bir saniye,
asla değil.
böyle bir
asla öyle bir şey demedim.
Asla değil.
Ben
incecik yani
Ve onun vücudu
başta başta
olmak zorunda değil.
çok güzel.
ben sıfır beden değilim yani.
Yani ben evet.
Konu o değil zaten. Daha aslında benim takıldığım şey senin çantanın taşlı oluşu, kollarından dökülen boncuklarla çok zıt oluşu.
Evet.
Yani o çanta orada çok patlıyor. Elbisen daha soft, böyle daha güzel bir dökümü var. Ama o çanta ve bir de metali giriyor ya araya. Çok karıştırmış.
Böyle sade bir şeyle de denedim ama
Bence var ya bunu
Ceyda'nın
hiç güzel
ya
çantası çok
olmadı.
satenle denemeliydin.
güzel olmuş. Ceyda'nınki.
Aynen.
Saten, evet.
Ya saten ya da o
Ceyda'nınki
Aynı anda konuşmayalım.
kumaştan bulman çok zor.
çok farklı.
Onun aynısından yani bu renge yakın olanı vardı.
Keşke bence.
Onunla denedim ama hiç güzel durmadı.
Bir şey diyeyim mi?
Yani kendini göstermedi. Şimdi gittiğim yere de uygun olsun istedim.
Ama sen zaten şu an gösteriyorsun ya kendini.
Evet.
Buradaki taşlar, boncuklar elindeki.
İşte ayakkabıyı sade kullanıp.
İşte ben çantaya.
Şöyle bir aç ayakkabının da detayını görelim.
Yani ayakkabı da beni yine yansımasından dolayı rahatsız etmedi ama çantam
Sağ taraftan. Evet.
Ayakkabı daha ince olmak zorunda mesela.
beni çok rahatsız etti.
Ayakkabısı var
Peki.
Daha ince, daha ince olmak.
yine de yani. Yine de.
Nadia yerinde konuşma hayatım. Söz al konuş, biz de duyalım.
Pardon Öykü Hanım.
Ha.
Şimdi puan vereceğiz ya. Ben yanlışım olmasın şimdi fikirlerini kızları sordum.
Evet. Sen niye puan soruyorsun şimdi?
Puan sormadım.
Puan sormadı ki.
Ne oldu?
Doğru mu düşünüyorum acaba diye.
Ayakkabı, ayak.
Söyle biz de bilelim.
Evet, ayakkabıyı da konuştuk arkadaşlarla.
Niye aranızda konuşuyorsunuz? Bunu burada beraber konuşmak için bu burası.
Tamam Öykü Hanım, konuşayım.
Aa.
Konuşuyorum tamam.
Hayır, sonra sansüre uğruyor aranızda. Otosansür yapıyorsunuz. Aa öyle dedi, ben demedim. Şimdi bir yazarsam şöyle olur. Yapmayın onu. Herkes kendi fikrini söylesin. Kendi puanını yazsın. Onun için söylüyorum.
Tamam, ben kendi fikrimi söylüyorum. Ben elbiseni beğendim. Üst kısmını bunları beğendim. Ama çanta hiç olmaz bana göre.
Zaten düz aynı renkte kaybolan bir şey olsaydı daha güzel olurdu. Ayakkabın daha ince olsaydı daha iyi olurdu bandı. Ama benim için olur.
Daha ince.
O ben ondan kesmem. Proporsiyonuna da evet çok uygun değil.
Yani katılmıyorum ben ama ne
Öykü Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır,
diyeyim yani?
Benim için en büyük yanlış,
şöyle bir saniye, bir saniye.
Ne diyeyim?
Benim için en büyük yanlış çanta. Benim için.
Şimdi şöyle, bunun içine korse de giyseniz, korse de kendini belli
Peki.
Kumaşın
eder.
Gösteriyor. Evet.
Bu da basar, oradan da yani o
inceliğinden işte.
Korse de olmaz ki bunun için.
kadar zor bir kumaş ve o kadar yani
Evet.
Evet, biliyorum, korse olmaz.
model bedeni isteyen bir kumaş
Aynen.
Evet.
ki.
Evet.
Öykü Hanım.
Ne ya, kemiğin bile çıkar bunda yani.
Aynen, biz onu söylüyoruz Öykü Hanım.
Öykü Hanım, benim giydiğim kumaş da
Evet.
O yüzden bunda kurtarılabilecek bir şey çok zor.
böyleydi.
Tercihen bu renk, üstelik de bu dokuda nedir bu kumaş?
Giymemek gerekti.
Bilmiyorum ki, onu
Jarse mi?
Bu da
bilemedim.
Jarse.
jarse ama bu çok ince bir jarse.
Ama bu şeyli üstü aslında bunu ne diyorlar? Baskı oluyor değil mi Nur Hanım bunda?
Hayır, baskı değil bu.
Bilmiyorsan tamam, Allah Allah.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Yalan söylemeyeyim.
Ben de döner sorarım oraya. Sen de biliyorum diye geldin oturdun buraya.
Hiç cevap vermiyorum, bilmedim. Yok, yok, bunu bilmiyorum.
Ondan sonra soruyoruz, cevap yok.
Bu benim alanımda hiç olmadı, bilmiyorum.
Bak şimdi.
Onu bilmiyorum.
Aşkım o jarse zaten. Likralı bir jarse ama
Tasarımcıyım ama bu kumaş alanıma girmiyor.
Onu bilmiyorum.
parlak kumaş zaten.
Evet, parlak.
Su.
Başka bir
Jarse gibi, evet.
Evet evet, jarse.
şey vardır üstünde. Jarse ama içinde başka bir şey vardır.
Ya ben şunu söylemek istiyorum.
Nereden?
Senin vücudun inanılmaz güzel. Bak gerçekten söylediğim şeyi yanlış anlama diye altını çiziyorum sadece. Senin sakın vücuduna laf atmadım.
Biliyorum canım.
Ama onu bir daha zayıf, zayıf biri giysin.
Biliyorum.
Sen değil.
Ceyda.
Hadi.
<laughs> Sana veriyorum.
Ceyda mı? Ceyda'dan mı?
Sana veriyorum bunu.
Ha, yani bak Ceyda'da da o da onda da bu sefer
<laughs>
Bence su. Bence bu elbise çok
su olabilir.
Ceyda çok zayıf olur.
Ya zayıflıkla ilgili
yakışır. Hem boydan
Ceyda olur.
çünkü.
dolayı.
Ha, sana olabilir.
Evet.
Bu
Sana olur.
Bana olur.
sefer
Evet.
Sana olur.
zayıflıkla ilgili bir duruma geçiyor. Kemik görünür.
Yok.
Kemik bile görünür yani.
Evet.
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 Çok zor.
Evet, çok değişik bir şey.
Çok zor.
Ben çok beğendim ya. Elbiseyi çok beğendim.
Ben de elbiseye bayıldım.
Rengini, duruşunu, proporsiyonu bilemiyorum. Evet olabilir ama bende de çanta.
Çanta. En yanlış.
Çanta. Çünkü boncuk,
Peki.
Evet.
o el kolundakiler, orada dökülenler boncuk, elindekiler taş.
Verelim mi?
Çok bağdaştıramadım.
Olmadı.
Puanlarımızı veriyoruz galiba.
Puan görelim ama yorum yapmak istemem. Bir Emel bir yorum yapar gibi sanki. 3, A.
3 mü?
Ama 3 bence.
Ben de 3 verecektim ama 4 veriyorum.
Üzgünüm ama ben elbiseyi çok...
Emel, sen bana ilk geldiğim günde 3 vermiştin. Hiç
Ama
Bak unutmuyor da.
unutmadım onu.
öyleydi.
Hiç unutmadım.
Hiç unutmadım onu da, kıyamam.
Tabii unutulmaz.
Evet.
Öykü Hanım bir de hiç
Beğenmedim.
O kadar seviyorum
bana şey
Unutulmaz
ki.
yapmadılar biliyor musunuz? Bu kız yeni geldi aman birazcık hani alışsın.
dararım. Unutulmaz dararım.
Bana hiç öyle bir şey yapmadılar. Sanki ben hep onların içindeymişim gibi bana davranıyorlar.
Şimdi ben elbiseyi gerçekten çok beğendim tek başına. Çok güzelsin, fiziğin çok güzel ama vücut yapına uygun değil bence. Bir oradan kırdım. Çünkü o çok önemli. Vücut proporsiyonumuza göre giyinmemiz gerekiyor. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. İkincisi de çanta, ayakkabıyı da beğenmedim. Çanta ve ayakkabıyı da çok başka bir şey olmalıydı.
Onu da ben
Ne renk bir şey olmalıydı?
Bir görelim detayı.
Yani çok farklı bir şey ben...
Sözün üzerine neden beğenilmemiş
As
Rengi mi modeli mi
daha Allah
Lame.
ya da?
Allah diyelim.
Emel daha küçük olmalıydı.
Efendim? Hayır, bilmiyorum yani
Ve ayak daha
Kızlar galaya gidiyorum ya.
farklı bir şey olmalıydı.
Yani abartabilirim. Lansmana da gidebilirim. Galaya da bu arada. Emin değilim. İkisinden birine gidiyorum ama.
Bilmiyorum, o çantayı, o elbiseyi takmak Bir rüküşleştirdi bence. Bu benim görüşüm.
Hazırsan geçebilirsin.
Hazırım. Teşekkür ederim.
Bol şans diliyorum.
Ezgi hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Ben de iyiyim. Bu elbise hafta içinde tanıdığımız Ezgi'nin hiç elbisesi değil. Bu senin dolabında olan bir elbise miydi?
Hayır, dolabımda değildi.
Normalde giyer miydin yoksa burası için farklı bir şey mi denemek istedin?
Aslında farklı bir şey deneyeyim istedim.
Evet.
Gördüğümde beğendim. <chuckles> Öyle.
Bu senin elbisen değil.
Beğenmediniz. Hı hı.
Yani bu bizim hafta içinde gördüğümüz o clean girl, daha sakin giyinen, iddiasız ama şık, ama iyi kumaş kaliteleri, poplinler ağırlıklı, iyi ütülü, jilet gibi takımlar, risksiz gelen kadın.
Evet. Evet.
Bu kadar janjanlı, simli bir jarse, her yeri drapeli, boncuklar sarkıyor, boncuklar lila, elinde taş, üzerindeki elbisede dorelik de var, lamelik de var, ayakkabın aynalı, yani müthiş bir karışıklık var.
Evet.
Ama bu sevdiğimiz bir karışıklık değil çünkü içinde bir tutarlılık yok.
Evet. Evet.
Şimdi biraz önce Ayşenur'daki karışıklığı beğendik çünkü onun içinde bir tutarlılık vardı. İnciler aşağıdan yukarıya doğru devam ediyor ve taş tek başına kalmış ama taş kolyede yine var. Yani bak bakmadan söylüyorum.
Evet. Evet.
Aklımda kalmış çünkü bir tutarlılık var.
Evet.
Ama sende bir tutarlılık yok. Hem boncuk, hem taş, hem bu janjan sim, hem aynalı bir ayakkabı. Bu hiç olmamış.
Evet.
Yani ben şeye giremeyeceğim. Hani proporsiyon vesaire. Çünkü bence bu kadar drapeli ve bu kadar sıkıştırılmış ve pencereli ve aynı zamanda asimetrik bir elbiseyi kim giyerse giysin bence iyi durmayacak. Bu senin elbisen değil. Deneme yaptığın çok belli. Hayatta bazen riskler alırız ve bu riskler karşısında da bir şey öğreniriz. Böyle elbiseler giyme.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Ezgi.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ ol. Aslında elbisen güzel bir elbise. Ama senin elbisen değil bu.
Hı hı.
Bence daha uzun boyluların giyebileceği bir tasarım bana göre.
Evet. Evet.
Çünkü burada bir cep olduğu için
Evet.
yani daha uzun boylu bir kadın giyseydi bunu mesela ben
Tabii. <chuckles> Sizde bambaşka durur. Evet.
Şaka yapıyorum ama yani hani tasarım olarak ince ve uzun diye düşündüm.
Evet.
Elbisene gelince çantana ve aksesuarlarına ben de biraz karışık buldum.
Hı hı.
Özellikle buradaki sallanan o boncuklar, işte kollarındaki detaylar hani çok fazla geldi bana çanta ile birlikte.
Evet.
Çantayı daha düz isterdim.
Hı hı.
Taşsız bir çanta isterdim. Zaten yeteri kadar taş var.
Evet.
Onun dışında saç makyajın çok güzel.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi elbise sadece senin hani vücuduna uygun bir elbise değil. Yoksa yani baktığımda çok hoş bir elbise.
Evet. Evet.
Fakat çok da kırmayacağım. Yani genel baktığımda da çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Hoş geldin Ezgi.
Hoş buldum İvana Hanım.
Şimdi puanlarımı ilgili bir yorum yapmak istiyorum. Yorum yapmadan önce.
Tabii.
Sen de Oykucuğum şimdi biraz bahsettin. Herkesin biraz böyle içinde kaçtı puanlar verdiği zamanda.
Yok 4-5 gidiyoruz yani.
Arkadaşlar
Ben anlamadım. Eskiden kırarlardı.
tamamen özgürlüsünüz. Kim ne istersin puan verebilir. İstersin duygusal puan verebilirsiniz. İsterseniz stratejik puan verebilirsiniz. İsterseniz gerçek puan verebilirsiniz. Tamamen size bağlı bir konu bu. Hiçbir şekilde bizim tarafta kırma puanı olmayacak. Bizim tarafta kendimize sizin tarzınızda sadece puanlar veriliyor. Lütfen rica ediyorum hepimiz de aynı şekilde davranmamız lazım. Puan konusu netleştik artık. Ezgi'cim senin yorumu bugün biraz karışık. Niye?
Evet.
Çanta, ayakkabı. Buz mavi bir püsküler var. Ben bu elbiseyi giyersem eğer mutlaka buz mavi bir ayakkabı ve çanta eline alırdım. O zaman hem de bu uyumlu, daha uyumlu sağlardım. Hem de daha şık olurdu. Saç bayıldım. O kadar
Teşekkür ederim.
Ezgi'cim ayakkabı detayını alabilir miyiz tekrar?
yakıştı ki.
Tabii.
Evet, metal, taş şu anda bu püsküler, buz mavi püsküler yarışıyor. Ondan dolayı
Aslında çok rengi değişiyor İvana Hanım. Böyle şampanya gibi farklı bir renk.
biliyorum. Aynen. Ama kesinlikle buz mavi şeffaf şey böyle bir plexi bile olabilir.
Evet. Güzel olurdu.
Güzel olurdu.
Evet.
Küpelerde de öyle bir şey olabilir.
Evet.
Aynen.
Taşla.
Taş küpesi yaptın. Evet, ne yapıyoruz?
2 puan kırdım ondan dolayı.
Olsun, teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Nazarlıklar geldi bugün.
Oldu evet, nazar değdi.
Gala öncesi tıkır tıkır giden hafta gala öncesinde bir tökezledik.
<chuckles> Olsun, olabilir.
Olsun.
Evet, nazar diyelim.
Heyecanlı mısın galayla ilgili?
Efendim?
Galayla ilgili heyecanlı mısın? İlk galan olacak.
Tabii ki çok heyecanlıyım. Aslında bugün de çok heyecanlıydım. Cuma şıklığında da.
Cuma şıklığı.
Gece sürekli düşünüyorum, acaba onu mu giysem, bunu mu giysem? Ya, kararsız kaldım. Bir de sanırım biraz heyecanıma yenik düştüm. Belki ben kendi tarzımdan devam etsem daha iyi olacak. Öyle düşünüyorum.
Bakalım ama yani nereye kadar değil mi?
Evet.
Sana heyecan yaramıyor belli ki.
Evet, yaramıyor.
Galada inşallah çok heyecanlanmadan performansını tamamlarsın.
<chuckles> İnşallah.
3.9, 13.9'la günü tamamlıyorsun. Büyük olasılıkla potadayız.
Teşekkür ederim. Olsun.
Görüşürüz Ezgi'ciğim.
Teşekkürler.
Dünya Göz Optik İşte Benim Stilimi sundu.